on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz dörtte Düzce ziyareti sırasında yolu üzerinde bulunan o zamanki adı İbrahim Ağa olan köye uğrayan ve köyün adını Selamlar olarak değişmesi emrini veren Atatürk'ün Selamlar Köyü'ne gelişinin seksen sekizinci yılı coşkuyla kutlandı. Gümüşova Kaymakamı Selçuk Yosunkaya, siyasi partilerin il başkanları, Gümüşova ilçe protokolü ve vatandaşların katıldığı kutlama törenlerinde Düzce Belediyesi Mehter ekibi de gösteri sundu.
Ya!
Atatürk'ün ayran içtiği alanda protokol üyelerine ve halka ayran ikram edildi. Selamlar Köyü Muhtarı Sinan Çiftçi yaptığı konuşmada Atatürk'ün gelişi ve köyün adını değiştirmesiyle ilgili tarihi gelişmeyi anlattı.
Köyümüz Balkan göçmenlerinden oluşmaktadır. doksan üç Harbi'nden sonra evladı Fatihan bu topraklara İbrahim Ağa önderliğine göç etmiştir. Selamlar Köyü güzide insanların yaşadığı Gümüşova'nın en büyük köyüdür. Burada muhtarlık görevini yapmaktan dolayı onur duyuyorum.
Törenin devamında protokol üyeleri tarafından Atatürk'ün eşyalarının ve fotoğraflarının sergilendiği Atatürk Müzesi gezildi.
Yaşam iki yüz yaşam iki yüz.